Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bursa'daki bahçemizi göstereceğiz. Hadi.
Hadi bakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Bursa'daki bahçemizi göstereceğiz. Görüyorsunuz biberlerimiz bizim Sena'nın boyuna erişti.
Evet.
Hem biberlerimizi toplayacağız. Hadi Sena. Çok keyifli değil mi? Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün Ekim'in 27'si arkadaşlar.
Evet.
Maşallah bahçemiz bu sene iyi gidiyor. Havalar da iyi gidiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Şey nerede? Tabak.
Bunlar tatlı biber.
Ha, burada. Arkadaşlar bakın.
Evet. Toplayıver Sena.
Tamam.
Büyüklerini toplayalım.
İleri batarım.
Biz de kazık çaktık, tutmuyor. Dalları artık yerlere yatıyor. Görüyorsunuz. Maşallah barikallah. Biz de Ağustos'un 15'inde patates ekmiştik buraya. Bekliyoruz. Kurusunlar da öyle toplayacağız patateslerimizi.
Bak, benim boyum kadar olmuşlar.
Evet. Evet. Aferin kızıma benim.
Bu görüntü bakın arkadaşlar.
Evet, topla topla.
Çok güzel.
Evet aşkım. Arkadaşlar biz de biraz geç ektik bu salatalarımızı. Ama maşallah var. Ekim'de işte Kasım'a gireceğiz neredeyse. Daha salatalık veriyor.
Çok güzeller.
Görüyorsunuz evet arkadaşlar. Çok harika. Toplayıver kızım. Çok güzel. Maşallah maşallah. Yukarı doğru bu. Heh.
Bu görüntüye bakın, çok güzeller.
Evet arkadaşlar. Yiyorsunuz sabah kahvaltıda. Değil mi Sena?
Evet. Evet, çok güzel.
Kızartıyorsun. Hatta çıtır çıtır yiyorsun.
Çok güzel.
Evet.
Bakın.
Evet. Alemin çiçeklerini de göstereyim size. Görüyorsunuz sardunyalar. Ceylanlar harika. Kasım neredeyse. Maşallah onlara çiçek açmakta. Maşallah barikallah. Evet. Sena da biberleri topluyor tabii ki.
Evet. Çok güzel.
Evet. Değil mi Sena?
Evet.
Toprakla uğraşmak çok güzel değil mi Sena?
Evet, çok zevkli.
Seviyorsun. Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha da döküyor.
Bu güzelliğe bakın.
Döküyorlar.
Çok güzeller.
Küçük onlar, biraz daha büyüsün. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kasım'a gireceğiz neredeyse. Biberlerimiz döküyor. Maşallah barikallah. Evet, Sena da toplamış bugünkü rızkımızı.
Evet. Çok güzeldi.
Evet.
Çok lezzetliydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya tatlıyı da unutmayın. Görüşürüz.